Yaratıcılık, yetenek, bir de dünyayı rengarenk görmek. Resim bölümü, seramik, heykel, e, grafik tasarım bölümü, moda ve tekstil tasarımı bölümümüz, geleneksel Türk sanatları bölümümüz, temel sanat eğitimi, müzik, fotoğraf gibi bölümlerimizde eğitim görebilirler. Son derece donanımlı hem akademik hem de sanatsal bir kadroyla eğitim görecekler. Teorik ve atölyelerde olmak üzere hem teorik hem de uygulamalı çalışmalar gerçekleştirecekler. Tabii bildiğiniz gibi biz özel yetenek sınavıyla öğrenci alan bir fakülteyiz ve öğrencilerimizi bu sınav neticesinde seçtikten sonra ağırlıklı olarak atölyelerde teorik derslerin yanı sıra uygulamalı birebir dersler görüyor öğrencilerimiz. Böyle bir belirgin farkımız var diyebilirim. Bizim öğrencimiz oldukları andan itibaren esasında sanat dünyasının içine adım atmış oluyorlar. E, Ve fakültemizin özellikle yerel yönetimlerle gerçekleştirdiği işbirlikleri, anlaşmalar çerçevesinde birinci sınıf itibariyle ortaya koydukları sanat eserlerini aslında kentte çeşitli galerilerde hem kişisel hem de karma sergilerle sergileyebiliyorlar. Bir paylaşım içine girebiliyorlar. Bununla birlikte biliyorsunuz hem fakültemizde hem üniversite kampüsümüzde sanat galerilerimiz var. Yine burada çeşitli sergiler gerçekleştirebiliyorlar. Eğitim öğretim sürecinin yanı sıra özellikle toplumsal destek projelerine de ağırlık veren bir fakülteyiz. Bir de geçtiğimiz yıl itibariyle biz fakültemizin kuruluşunun yirmi beşinci yılını kutladık. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında kutlamaları paralelinde bunu yürüttük. Çok geniş yelpazeye yayılan bir dizi etkinliğe imza attık. Önemli bir kısmını gerçekleştirdik diyebilirim ama gerçekleştirmeye de devam ediyoruz bu yıl sonuna kadar. Bunlar arasında çok önemli alan sanatçılarıyla buluşmalar, seminerler, farklı alan panelleri, dinletiler, workshoplar gibi çeşitli etkinlikler ve tabii olmazsa olmazımız sergilerimizi de gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Başta ülkemizin çok çeşitli sanat kuruluşlarında istihdam edilebiliyorlar. Birer serbest sanatçı olarak, seramik, heykel sanatçısı olarak, sanat eğitmeni olarak, belki tercih ederlerse küratör olarak, sanat danışmanı olarak çok çeşitli görevlerde e, bulunabiliyorlar. Bununla birlikte Akdeniz Üniversitesi bünyesinde e, Türkiye'de sayıca e, oldukça az olan bir de Güzel Sanatlar Enstitümüz mevcut. E, dilerlerse lisansüstü eğitimlerini de e, bu enstitümüzde açık olan programlar çerçevesinde yüksek lisansta, sanatta yeterlilikte, doktora aşamasında sürdürebiliyorlar. E, mezunlarımızın kimisi de akademide kalmayı tercih ediyor. E, o şekilde e, istihdam edilebiliyorlar. Sezgilerinizin, farklı bakış açılarınızın size yol göstermesine olanak tanıyın demek isterim. Çünkü sanatçı olmak esasında bir manada da böyle bir şey. Dünyayı farklı gözlerle görebilmek, rengarenk görebilmek, bütün olumsuzluklara rağmen. Yeteneğinize güvenin demek isterim. Dilerseniz siz de bu harika kampüsün öğrencisi olabilirsiniz. Birer Akdenizli olabilirsiniz.